Mesaj.
Bunda olursa gece, olursa erken bir şey var mı yok mu?
Şimdi yarın karşı okul asıp mı gideceğiz lan?
Okulu asacağız abi kardeş. Ankaragücü mü önemli, okul mu önemli?
Toprak şimdi okul var.
Tabii ki Ankaragücü önemli dayı.
Okul, hangisi okul? Olmayan geleceğim manyak mısın? O, sen gelin. Allah Allah mısın?
Şenol dayı oley, Şenol dayı oley, Şenol dayı oley, Şenol dayı oley.
Bak gene bak dinle. Bence, bence bak şimdi okulum. Tamam mı?
Okul, Şenol dayıdan nasihatlar.
Sen ne yapıyorsun sen oğlum?
Arasın. Yaradı yaradı. Yok daha yok. İçki haramdır.
Ne arama? Manyak mı?
Ya dayı. Şenol dayının kedileri.
Na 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 na. La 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 la. Kediler burada. Gel la kediyi.
Allah kediler yallah. Kış kış kediler kış kış.
Onu alır alır.
Bunlar Ankaragücü kediler değil mi? Şu maratona takılıyor piç.
Bunu koyacağım. Yürü Ankaragücü.
<laughs> Ümit.
Eee kediler koyacağım.
Yürü Ankaragücü diyor Şenol dayı. Şenol dayı.
Buraya içmeye geldik. Niye geldiniz?
Şenol dayı Efes içiyor. Efes takılıyor. Efes Pilsen. Yürü Ankaragücü. Şu Sakarya Caddesi'ndeyiz. Kızılay, Ankara. Şenol dayının evi. Mekanı.
Ölüm bana gelmez. İnternette var ya, bana yirmi sene, yirmi sene ayım var, yirmi sene. Bunu, bu otu kim vermiyor? Şeyde, Marmaris, Marmaris'te geldi.
Ne? Alo. Şey Kızılay'dayım, sen neredesin lan?